Merhaba arkadaşlar. Bugün Kerem'le bu oyunu oynayacağız. Bu oyun Lego şehri.
Anne, bu arada bir şey söyleyeceğim.
Şimdi birazdan karakterlerimiz gelecek ve güzel bir şehir macerasına başlayacağız. Evet, karakterlerimiz geliyorlar şu anda. Gelmeye başladılar. Evet, oyunumuzun karakterleri. Karakterler geldi. Konumuz doğaçlama oluyor her zaman. Nasıl istersek öyle oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Evet.
Şimdi burası neymiş Kerem? Bize anlat.
Bir şehrin mahallesi.
Şöyle göstereyim. Evler.
Ve gelen karakterler.
Evlere gelen karakterler. Burası neresi?
Burası sanırım hastane.
Evet, bence de. Hastanemiz bile var. Evet.
Tavanını söksem ne olur?
Bence sökmeyelim. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Sen kimi konuşturacaksın?
Evet. Dur anne. Üstten ne yaptın bir yere?
İkinci katı çıkmaya başladık.
Evet.
Şu an
Ama ne yapayım? Sığdıramam bütün karakterleri bir yere.
ne yapacaksın ki oraya?
Oraya ev binası yapacağım minik duvarlı.
Öyle mi? O zaman hemen binamızı görelim. Bakalım sonuç ne olacak?
O yüzden
Evet, üst katımızı çıktık.
sen bu ikisini, evet, dit
Hastanede yatan bir hastamız var. Bunlar da yakınlarıymış.
dit.
Onu görmeye gelmişler.
Anne.
Ay, arkadaşımı çok merak ediyorum. Acaba durumu nasıl?
Ah, şuraya park edeyim. Anne.
Ben nereye ben de şöyle park edeyim.
Anne. Anne daha anne dur. Park yerine gelsin bunlar.
Neresi park yeri?
Şurada görsünler.
Aa, biz kapacaktık.
Ay.
Tüh.
Ben de sizdenim.
Evet, beraberiz ama neyse şuraya park edelim.
Ama önce ben kaptım park yerini.
Hadi in bakalım hanım.
Aa, burada da park yeri yazıyor. Park yeri.
Arkadaşımızı görmeye geldik.
Ama burada da park yeri yazıyor.
Olsun, biz burayı seçtik. Hadi arkadaşımızı görmeye gidelim.
Tamam. Aa, bu arada benim de raporum var.
Arkadaşım, biz geldik.
Sağ olun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ah. Sizin serum raporunuz varmış bugüne.
Öyle mi?
Hayır, buna diyor buna.
Öyle mi diyordu?
Size bir serum yazayım, tamam.
Hasta ziyaret saati. Hastanemizin hasta ziyaret saati başlamıştır. Bütün hastaneyi ziyarete gelen kişilerin kurallara uymaları önemli rica olunur. Bitiş saatinde lütfen hastaneyi itirazsız şekilde boşaltınız.
Anne.
Yani Yani hastaların odasını mı?
Hastane ziyaret saati başladı. Evet.
Anne
Şu an ziyaret ediyorlar hastaları.
baksana bir bu niye yapmış
Aa, o niye yatmış acaba?
Arkadaşları niye yapmış?
Gidip bakalım.
Gidip.
Arkadaşım sana ne oldu?
Bana serum yazmışlardı da bugün.
Hasta mıydın sen de?
Evet.
Hiç haberimiz yok.
Bugün randevu almıştım, serum yaptılar bir de kalp makinesi kattılar.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Sen nasılsın arkadaşım? İşte idare eder. Yakında çıkmayı ümit ediyorum.
Ben de 4 gün sonra çıkmayı ikna ediyorum.
4 gün sonra mı çıkacaksın sen?
Ve 4 güne kadar yatılı kalacağım hastanede.
Anladım. Dikkat dikkat. Hasta ziyaretçi saati bitmiştir. Bütün hasta ziyaretçilerinin dikkatine. Lütfen hastanemizi boşaltınız.
Yani hasta odalarını.
Evet. Of, çok geçmiş olsun arkadaşım. Sana yiyecek de getirdik. Al bakalım. Yine geliriz, tamam mı? Merak etme. Hadi gel hayatım, gidelim.
Bari arabama birinin sahip çıksın.
Tamam hayatım. Sen gelmeyecek mi? Tamam, ben sahip çıkarım.
Hani ben demedim.
İndiler.
Hani ben dedim ya az önce.
Evet. Ben hanım seni eve bırakayım da geleyim arkadaşımın arabasına sahip çıkayım.
Yani alsın.
Tamam.
Yani al. Evimize götür bari benim arabayı.
Tamam, olur. Hanımı da oturtabilirsek.
Anne çok şaşırmış, tamam mı?
Gidiyorlar.
Aslında buraymış evi.
Evlerine geldiler. Evimiz burası. Yani burası. Gördüğümüz yer evimiz.
Çok güzel. Arkadaşlar beğendiniz mi bu mahalleyi? Eğer bu kadar Lego'nuz olursa, bu Lego zemininiz olursa bunlardan yol yapıp Yapabilirsiniz.
Siz de böyle yapabilirsiniz. Evet, arkadaşının arabasına sahip çıkma.
Ama bir Lego City, ama bir Lego City uçağından çıktı bu arabalar.
Evet. Şimdi arkadaşına sahip çıkmaya geldi.
Yani bu arabayı evlerine götürsün.
Onun evi neresi olsun?
Hayır, onlarda kalıyormuş adam.
Kendi evine getiriyor. Şuraya park etti. Tamam. Bu burada dursun, bu burada.
Wow, o kadar küçük mahalle yapmışsın ki.
Hemen bitiyor yollar. Hanım hanım geldim. Hoş geldin hayatım.
Baba en iyisi bir tane daha zeminde yapman lazımdı. Hayır, bu ikisini aslında öyle biz.
Tamam, hadi bakalım. Hastane çıkışı olacakmış bugün arkadaşlarımızın. Gidip alalım mı hayatım? Alalım hayatım. Atla bakalım o zaman.
Anne dur. Gelmiş unutmuş. Araba!
Hey arkadaşım. Araban bizim evde, merak etme, sen bana emanet etmiştin ya. Hadi gelsene. Geliyorum.
Ben
Şuraya otursun.
şuraya oturayım.
Hadi bakalım, sizleri evinize bırakacağım.
Hayır, tam öyleymiş, tam öyleymiş.
Gelmişler evlerine. Gelmişler evlerine. Hepsini geldi. Bunu evine bıraktı. Bunu evine bıraktı. Bunun evi de burası. Hanımıyla kendisi de evine geri geldi.
Hayır.
Oh be, çok yorucu bir gündü.
Bu da bunun eviymiş.
Evet, burası da onun evi. Çok yorucu bir gündü. Evet hayatım, ama arkadaşlarımız iyileşti, çok mutluyum. Ben de.
Hastanenin damından atlayamadım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar.
Paraları bir türlü toplayamadım.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki bölümde yeni bir bölüm gelecek.
Yine yeni bir oyunla geleceğiz inşallah. Görüşürüz.
Görüşürüz. Ama like atarsınız.
Like da atın, evet.